Hamdolsun Siirt'e el geldiğimizde ya bir temel atıyoruz ya da dev bir projenin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bugün temelini atmakta olduğumuz Siirt-Pervari Karayolu da bu önemli yatırımlarımızdan bir tanesi. 15 Ağustos 2022'de yapımına başladığımız projemizin uzunluğu 64 kilometredir. Siirt-Pervari yolumuzun tamamlanmasıyla birlikte yolun fiziksel standartlarını yükselterek daha güvenli ve konforlu ulaşım sağlayacağız. Mevcut yola göre de yol mesafesi yaklaşık 8 kilometre kısalacaktır. Siirt Organize Sanayi Bölgesi'ne ulaşım sağlayacak yolla birlikte değişen güzergah üzerindeki bölgelerde ekonomik ve sosyo-kültürel yönden oldukça canlanma olacaktır. Siirt-Pervari yolumuzun temel atma törenine katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.